Fakat kendimize göre oluşturduğumuz bu yaşam tarzımızı sadece kendimiz kullanmıyoruz. Bunun aslında toplumda da bir karşılığı var ve arıyoruz o karşılığı. Bunu şeye benzetirim ben biraz. Mesela sabah kalktınız, evden çıkarken üstünüzü başınızı değiştirdiniz. Ee, son kez çıkmadan bir aynaya bakarsınız. Niye bakıyoruz o aynaya?
Olmuş mu diye.
Değil mi? Önce kendimizi kendimize beğendirmeye çalışıyoruz orada. E, beğendirdin, onayladın kendini, çıktın dışarı. E, bunun karşılığında beklemiyor muyuz insanlardan aslında biz? Değil mi? Mesela kendi tarzımıza daha yakın insanlarla daha rahat iletişim kurabiliyoruz.
Evet.
Ya da bize göre çok aykırı tarzı olan bir, bazı insanlara böyle daha farklı bakabiliyoruz. Yeri geliyor küfür bile ettiğimiz oluyor mesela. Anlatabiliyor muyum? O yüzden e, o tarz meselesi nedir? E, biraz hayatımıza nasıl yansıyor ve bunu toplumla nasıl paylaştığımız önemli. Tabii bunun e, iletişim engelleri olan bir boyutu da var. Onu ön yargılar konumuzda ayrıca göreceğiz. İki yönlüdür. O biraz önceki şemamızdaki kaynak ve hedeften bahsediyoruz. Yani gönderici ve alıcıdan bahsediyoruz. Temel olarak bir bilgi alışverişidir bu. Yani ne kadar düzgün bir bilgi alışverişimiz varsa aramızda o kadar e, düzgün bir iletişim kurarız aslında. Temel mantık bu. Ee, yine önemli maddelerden bir tanesi. Başlangıç çok önemli. Bu başlangıçtan kastedilen şey, yani iletişimdeki başlangıçtan kastedilen şey aslında ilk intiba meselesidir. Ee, her gün dışarı çıktığınızda tanımadığınız birçok insanla karşılaşmıyor musunuz? Şimdi biz bir tane büyük şehirlerde yaşayan insanlar olduğumuz için bu olasılık bizde daha farklı, fazla. Ee, ve ilk defa gördüğümüz insanlarla ilgili içgüdüsel olarak aslında kafamızda o insanlarla ilgili notlar veriyoruz bizler. Tamam, iletişimimizi açacağız mı, açmayacağız mı? Bir sürü karar var bunun içerisinde. Ee, ve yere göre de, hani mekana göre de aslında kafamızda bazı e, şeyler var. O ilk intiba beklentilerimiz var. E, bunu neden böyle söyledim? Geçen e, pandemiden sonraki derslerimden bir tane başıma gelen bir hikaye var. Kısaca anlatayım. E, farklı bir kurumda eğitimdeydim o gün. E, biliyorsunuz pandemide asansöre kalabalık binemiyorduk. En fazla iki kişi diye yazıyorlardı ya. Böyle bir hanın içindeydi kurs e, gittiğimiz yer. Ben girdim şimdi içeri. O sırada zaten asansör hareket etti. Şimdi bekliyorum ben asansörü. Arkamdan iki arkadaş daha geldi. Bunlar mahalleden de arkadaşlarmış. Beraber oraya kaydolmuşlar. Neyse. Sohbet ediyorlardı. Bir tanesi bana laf attı. Derse mi geldin dedi bana. Evet dedim. Bu arada temel eğitim üçüncü gün derslerine giriyorum. Evet dedim, derse geldim. Dün yoktun galiba dedi. Yok dedim, dün gelemedim ben, işlerim vardı dedim. İyi ki gelmedin dedi. Niye dedim? Ya dün çok sıkıcı bir ders işledi hocanın bir tanesi dedi. İnşallah aynı adam gelmez dedi. Oh dedim, iyi ki gelmemişim o zaman. Hiç sevmem ben sıkıcı eğitimleri falan dedim şimdi.
Sonra bir onlar kendi aralarında, ben laf attım bu sefer. E dedim ki ya aynı adam gelirse ne yapacağız? Ben şimdi tanımıyorum yani o adamı. Ben hiç sevmem böyle sıkıcı dersleri dedim. Ne yapsak falan dedi. Ya dedim isterseniz ders arasında kaçalım. Sonra bir ara imzaya geliriz sonlara doğru. Şöyle biraz Alsancak falan gezelim falan dedim ben. Bunlar bir gaza geldiler. Oo tamam falan böyle bir yandaş bulunca. Neyse asansör geldi o sırada. Ben tek çıktım. Biz ikimiz çıkarız dediler. Gittim müdürün yanında biz biraz çay kahve sohbet muhabbet. Bir on beş yirmi dakika sonra sınıfa geldim ama o iki arkadaş böyle önde bir yerlere oturmuşlar. Aradaki sandalyelerini bana ayırmışlar. Tamam, hani yandaş buldular ya. Bu herhalde lavaboya falan gitti bir yerlerde diye. Neyse ben girdim, bana yakın olan şöyle yaptı. Yaptı böyle. Hani gel diyor, yer gösteriyor bana. Tamam dedim, geliyorum dedim. Kapıyı kapattım. Oraya doğru giderken bir anda kürsüye bir döndüm. Çocukların o an bir halini görmeniz lazım. Keşke bir kamera olsaydı, böyle kırmızı mor arası bir renk aldılar böyle. Bir tanesi hiç bakmadı ilk ders boyunca falan. Devamlı dışarıyı izledi zaten orada. Ee, ama benim için, yani onlar için çok zorlayıcı bir gündü ama benim için çok eğlenceli bir gündü o gün. Bütün örneklerimi o ikisi üzerinden verdim. Şimdi aslında işin durumu şuradan geliyor. Hani ilk intiba dedik ya, mekana göre de kafamızdaki öğretmen ya da öğretici kalıbı nasıl? Yani sokakta biri dese ki eğitim merkezine gidiyorsun. Bir öğretmen nasıl tiptedir acaba diye düşünmeye ya da tartışmaya kalksanız işte takım elbise, gömlek, kravat falan sayarız değil mi? Ama bizim hani eğitimlerimizde öyle bir durum yok. Hani yaş skalamız da çok geniş bizim. on sekiz on dokuz yaşından işte altmış yaşına kadar öğrencilerimiz oluyor bizim burada. O yüzden hani böyle şeylerle karşılaşmak çok sık yaşadığım şey bu arada. O iki arkadaşa artık çıkışta ben kahve ısmarladım. Çok yüklendim çünkü onlara. Öğrenilebilir ve geliştirilebilir bir süreçtir. Ne zaman iletişim kurmaya başladık?
Anne karnındayken başlıyor.
Evet, bir kısmı anne karnını kabul ediyor. Ama büyük bir kısmı o dünyaya geldiğimiz, ilk tokadı yediğimiz andan itibaren bir kısmı kabul ediyor arkadaşlar. Ne zamana kadar bu süreç? Ölene kadar. Yani bütün yaşantımız bir iletişim süreci mi? İletişim süreci. Ve yaratılışımızdaki temel özelliklerimizden biri de insanoğlu nerede olursa olsun, neyi yaşıyorsa yaşıyorsun, yaşasın aslında bir şeyler öğreniyoruz ve kendimize bir şeyler katıyoruz. Bu Hababam sınıfındaki şey sahnesine benzetirim. Hani bunlar okuldan atılıyorlar, ormanın bir köşesinde eğitime başlıyorlar yani böyle ormanlık bir alanda. Mahmut Hoca gelip ne diyordu onlara? İşte okul dediğiniz yer illa dört duvar olacak diye bir kanun yok demişti, hatırlıyor musunuz? O sahneye benzetiyorum aslında bu maddeyi.